Dedi ki, sizin Abdullah Öcalan sevdanızı anlıyorum. Ama Abdullah Öcalan diyor ki iki bin on üç yılında siz ortada hiç yoksunuz. Meclis başkanı da değilsiniz. Bir anayasa konvansiyonu kurulursa orada Sayın Numan Kurtulmuş'tan istifade edilmesi gerekiyor. Abdullah Öcalan'ın bu Numan Kurtulmuş sevdası nereden geliyor diye soruyor. Sormayalım mı Eskişehirliler? Bunların hiçbir tanesine herhangi bir cevap vermeden Sayın Meclis Başkanı oradan kalkıyor. Üslubu yönüyle de parti sözcümüzü ağır bir dille eleştiriyor. Allah hepinizden razı olsun. Sonuna kadar sahip çıktınız Sayın Erhan Usta'ya. Ben de buradan söylüyorum. Erhan Usta'nın söylediği sözlerin, yönelttiği eleştirilerin, sorduğu soruların sonuna kadar arkasında durmaya devam edeceğim.